Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zikir bölümüne geldik. Zikir meclislerinin fazileti. Sehel bin Hanzale radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا جَلَسَ قَوْمٌ مَجْلِسًا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ عَزَّ وَجَلَّ فِيهِ فَيَقُومُونَ حَتَّى يُقَالَ لَهُمْ قُومُوا قَدْ غَفَرَ اللّٰهُ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَبُدِّلَ سَيِّئَاتُكُمْ حَسَنَاتٍ. Bir topluluk bir mecliste Allah'ı zikrettikten sonra oradan ayrıldıkları zaman onlara melekler kalkın, günahlarınız bağışlandı ve kötülükleriniz iyiliklerle değiştirildi derler. Ebu Hureyre ve Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhuma'nın rivayeti ennehuma şehide alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal. İkisi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la duyduklarını şahitlik ederek şöyle dediler. La yek'udu kavmun yezkurûnallâhe azze ve cel illa haffethumul melâike ve gâşiyethumur rahme ve nezelet aleyhimus sekîne ve zekerehumullahu fîmen inde. Yüce Allah'ı zikretmek için oturan bir topluluğu mutlaka melekler kuşatır. Kendilerini rahmet kaplar ve üzerlerine huzur, sekine iner. Allah Celle Celaluhu onları yanındakilere anlatır. Yani yanındakilerine zikreder. Allah'ı zikretmenin fazileti. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا مِنْ سَاعَةٍ temurru bibni Adem lem yezkurillaha fiha illa tehassar aleyha yevmel kıyame. Kıyamet gününde Ademoğlunun Allah'ı zikretmediğinden dolayı pişman olmadığı bir an bile yoktur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا عَمِلَ آدَمِيٌّ عَمَلًا قَطُّ اَنْجَى لَهُ مِنْ عَذَابِ اللّٰهِ مِنْ ذِكْرِ اللّٰهِ. İnsanı Allah'ı zikretmekten dolayı daha çok, insanı Allah'ı zikretmekten daha çok Allah'ın azabından kurtaracak bir amel yoktur. Abdullah bin Busr el-Mazini radıyallahu anhu rivayeti şöyle dedi. Câe a'rabiyyâni ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ahaduhuma ya Resulallah eyyün nâsi hayr? Kâle tûbâ limen tâle umruh Ve hasuna amaluhu. Ve kâle l-âkhar eyyul ameli hayr? Kâle en tufâriqa dünya ve lisanuke ratbun min zikrillah. İki bedevi Resulullah Aleyhisselam'a geldiler. İşlerinden birisi ya Resulallah hangi insan daha hayırlıdır diye sordu. Efendimiz Aleyhisselam ömrü uzun olup da ameli güzel olan kimseye müjdeler olsun dedi. Diğeri de hangi amel daha hayırlıdır diye sordu. Efendimiz dilin dünyadan ayrılana dek Allah'ı zikretmekten dolayı ıslak kalsın buyurdu ya da ıslak kalmasıdır buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Selâsetun la yeruddullahu duâehum ezzâkirullaha kethiran ve da'vetul mazlumi vel imamul muhsit. Allahu Teala üç kimsenin duasını geri çevirmez. Allah'ı çokça zikredenin, mazlumun, adaletli devlet başkanının dualarını. Ebu Derda radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ela unebbiukum bi hayri a'malikum ve ezkâha inde melikikum ve erfa'uha fi derecatikum ve hayrun lekum min infâki zehebi vel veriki ve hayrun lekum min en telqav aduvakum fetadribu a'naqahum ve yadribu a'naqakum. Kalu bela ya Resulallah. Kâle zikrullahi teala. Efendimiz Aleyhisselam dikkat edin. Amellerinizin en hayırlısını, Allah katında en değerlisini, altın ve gümüş dağıtmaktan daha hayırlı olup derecelerinizi daha da yükseltecek olanı, düşmanla karşılaşıp sizin onların, onların da sizin boyunlarınızı vurmasından daha hayırlı bir şey size haber vereyim mi? Sahabe-i kiram evet dediler. Efendimiz Aleyhisselam Allah'ı zikretmek, yani her an Allah'ı zikretmek buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.